Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok'ta keşfete nasıl düşürür göstereceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bir videom yüz yirmi beş K izlenmiş arkadaşlar. yirmi, yüz yirmi beş K üç yüz izlenmiş arkadaşlar. Burada böyle bir basit video, yani öyle amaçsız attım. Bu da böyle zaten, bu ikisini öyle uğraşmadım yani direkt attım, öyle can sıkıntısından bir attım. Yani bunlar da keşfet oldu. Şu keşfet oldu. Bu yani normal bir izlenmesi oldu. Ama en çok izlenen videom burada. Bu da zaten arkadaşlar daha yeni attım bu videoyu. Hemen şöyle zaten on dört görüntülenme almış. Şöyle bunu da siz izleyebilirsiniz. Şunu yani böyle bir saat önce attım. Böyle iki saate falan keşfete düşer zaten bu videoda. Benim bu videoyu şu kadar kişi beğenmiş. Bu mesela diyelim sizin takip ettiğiniz, sevdiğiniz birisi var. Direkt videosunu beğendiniz. Onun videosu direkt sizin karşınıza bir daha geliyor. Çünkü TikTok bu videoyu sevdiğinizi anlar ve sizin karşınıza o yani o kullanıcıyı, o fenomeni bir daha karşınıza sizin koyar arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi benim böyle yüz yirmi beş K izlenmem var. Sizce bunu nasıl mı yaptım? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bu videoda etiket arkadaşlar, etiket, içerik ve yani yazacağınız şeyler, yapacağınız içerik çok önemli arkadaşlar. Yani kafanızı böyle biraz daha insanlara daha değişik şeylerle, yani hep aynı, mesela diyelim biri gidiyor diyor ki ben bunu aradım mesela, bu adam bunu arayacağım diyelim, böyle aynı videoyu gidip o da çekiyor. E şimdi diyelim Enes Batur bir video çekti ve onu izlen izlen sonra gidip ya da Deli Mine ya da Orkun Işıtmak o videoyu çekerse o video izlenmez. Çünkü neden? Enes Batur o videoyu çekmiş bir kere. Yani izlenir ama az, az izlenir. Bu sistem de böyle, herkesinki de böyle. Yani demeyin ben küçük bir şeyim falan, küçük bir takipçim falan var. Öyle demeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videonuza en az dört tane etiket kullanacaksınız arkadaşlar. Bu dört etiketi kullanmanız yani daha iyi olur. Keşfete düşürür. Yani dört, üç falan kullanın arkadaşlar. Ve arkadaşlar video atacağınız saatlere çok dikkat edin arkadaşlar. Fenomenler hangi saatte atıyorsa siz de onlardan bir on dakika on beş dakika sonra atın arkadaşlar. Çünkü fenomenler video attığında bütün takipçileri TikTok'a giriyor arkadaşlar. Ve TikTok'a girdiğinde de sizin de keşfete düşme olasılığınız artıyor. Zaten bir on kişi falan, on kişinin keşfetine düştüğü anda zaten onun devamı gelir. TikTok böyle kolay bir uygulama, yani kolay keşfete düşünebilir. Gördüğünüz gibi ben burada bir video çekmişim, yani böyle güzel izlenmiş. Siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi saate de dikkat ediyorsunuz, atacağınız saate. Ve arkadaşlar TikTok'a video attıktan sonra üç dört hesabınız olsun arkadaşlar fazladan. O üç dört hesapla videonuzu beğenin arkadaşlar ve yorumları, bağlantıyı kopyalayıp yapıştırın. Ve arkadaşlar video atın. Sonra Bir saat TikTok'a ya da iki saat girmeyin arkadaşlar. Ondan sonra keşfet olur. Benim vereceğim taktik bu kadardı. üç dört taktik verdim zaten sizlere. Bu taktikle keşfete girebilirsiniz. Keşfete düşebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Zili de tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da güzel yorum yapanlara ya da TikTok e, kullanıcı adınızı bıraka, bırakanlara arkadaşlar TikTok'ta birbirinize takipleşip takipçi de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.